Şimdi yiyeceğimiz şeyleri söylüyoruz. Burada Fruity Super diye bir şey var. Bakın içindekiler vegan, şeker ilavesiz, altmış kalori, ıspanak, kivi, matcha çayı, limon, elma ve salatalık yazıyor. Bunu sepete ekliyorum. Bir de buradan vegan köfte söyleyeceğiz. Böyle bir şey bakalım, zaten elimize gelecek. Sepete ekledim. Işık. Çok güzel. Evet arkadaşlar, ürünlerimiz geldi. Vegan köfte ama bunu böyle buzlu bir şekilde getirmemişler. Hasan elini susturur musun? Teşekkür ederim. Vegan köftemiz gelmiş ama bu böyle sıcak geldi. Yani neden bu kadar gözüküyor mu bilmiyorum. Sanki erimiş gibi. Ve şu gördüğünüz vegan detoks galiba bu. Burada vegan damgası falan bir şeyler var. Bu ürün geldi. İlk önce ben bunu deneyeceğim. Ondan sonra da vegan köfteyi deneyeceğim. Ama öncesinde veganlık hakkındaki düşüncelerimi buraya bırakıyorum. Veganlık bence çok fedakarca bir şey. Ancak ben insanların doğadan ayrı bir varlık olduğunu düşünmüyorum. Sonuç olarak doğaya baktığımız zaman tamamıyla bir parçalama arenası. Birbirini yedikleri bir dünya. Yani biz de bu dünyanın bir parçasıyız. O kadar farklı değiliz. Hem etçil hem otçul canlılar olarak vegan olmamızın ben çok doğru olduğunu düşünmüyorum ama bir de arkadaşlar vegan peynir yemiştik Mesut'la. Mesut kafanı çıkarır mısın? Onu da tam buraya bırakıyorum. Şimdi bunun tadına bakacağım. Gördüğünüz gibi yeşil, bildiğiniz yeşil.
Aa oğlum meybuz vardı lan böyle.
Evet, bu meybuza benziyor. Gözüküyor mu? Oha! Oha! Oha oha oha! Çok güzel kokuyor. Kokla.
O meybuz işte, şekerli meybuz.
Bakın Algida'nın böyle de ürün yerleştirilmez. Işıkları açabilirsin. Evet, bir ışık takviyesi geliyor. Bakalım nasıl olacak. Çok şey değişti. O kadar değişti ki tadımı yapıyorum arkadaşlar. Bence çok lezzetli. Çok lezzetli oğlum. Zaten içinde kivi falan var arkadaşlar. İçinde sevilmeyecek bir şey yoktu yani.
Bunlar güzelmiş lan.
Çok güzel lan, bayağı güzel.
Kaç para bu?
altı lira falan. Vegan ürünleri niye bu kadar pahalı oluyor? Arkadaşlar bunu kesinlikle öneriyorum. Bu efsane bir şey. Evet, şimdi köfteyi nasıl yapacağız onu bilmiyoruz arkadaşlar. Nerede lan köfte? Köfte nerede? <laughs> Evet, köfte alayım onu.
Iy, yağlı. Yağlı yağlı.
Köfteden hiçbir umudum yok ama böyle ön yargılı davranmak istemiyorum. Sen ne düşünüyorsun kanka?
Ben bu arada lezzetli olacağını düşünüyorum ama köfte değil aslında bu, değil mi? Köfte formu <laughs> yine aynı şey.
Evet. Oraya sabitlersen...
Kırsam var ya. Konuşamadım lan.
Evet, dünyanın en saçma... Oğlum bu ne saçma bir açı ya. Böyle daha iyi. Evet, paketinden çıkardım ve böyle gözüküyor. Gerçekten çok acayip bir yapısı var.
Kend, kendi yağ içinde mi?
Evet, yağı böyle bakın. Yağı böyle düşüyor falan. Açalım bakalım nasıl kokuyor. Ben çok merak ediyorum.
Niye böyle bir şey yapıyor? Ne oldu lan?
Oğlum iğrenç bu ya.
<laughs> Kanka, kanka. Köpek maması gibi. <laughs>
Köpek maması gibi kokuyor. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Zaten görüntüsünde pek hayır yok ama bakın bıçakla dokunuyorum. Köfte kıvamı ya ama çok yağlı, üzerinde bir yağ katmanı var. Şimdi köfteleri tekrardan ben bir göstereyim şöyle. Bu arada boyum yettiği kadar. Bakın bayağı bir yağlı ve ilk köfteyi atıyorum. Rengini de çok merak ediyorum. Köfte böyle. Köftenin çok bir olayı yok. Böyle bir kalın, bayağı kalın yani.
Biraz kalın lan. Ama çekecek şimdi muhtemelen.
Evet.
Yağ kızdı mı?
Yağ kızmamış ki.
<laughs> Bir tane de Mesut kardeşime atıyorum. Bunları pişiriyoruz ve yemeğe geçiyoruz. Hem de bizim tarzımızda. Az yağlı tavada veya mikrodalgada ısıtabilirsiniz. Fritözde kızartılma uygundur. Tamam. Yakmadım ama.
Oğlum az yakmışsın.
Biraz yakmış olabiliriz. Şimdi geldik, tadacağız. Böyle gösterelim sunumumuzu. Müthiş. Ketçabımızı, mayonezimizi koyduk ve tadacağız.
Hadi bakalım maşallah.
Bu arada kıvamı asla köfte gibi değil. Yani bayağı kalın, bakın. Gözüküyor mu lan?
Köfte ve patatesin kokusunu birleştir.
Oha!
Benziyor.
Kokusu çok kötüydü, çok güzele bağladı.
Ha, şu an güzel. Bu ketçap banmadın değil mi? Normal yiyelim.
Yo, normal, ilk, ilk önce bir normal yiyeceğiz. Normal köfteyi de çok sevmem bu arada. Ketçap bayağı bir renk katar ve tadıyoruz.
Net yemem bunu. <laughs> Aa, ıslanmış ekmek.
Ekmek tadı al. Ama o kadar kötü değil. O kadar kötü değil.
<laughs>
Bak, ıslak ekmeğe baharat koyun bu abi.
Net bu. Hafif de bir hafif cızbız yap kanka, bitti.
Ama ketçapla mayonez de akar, biliyor musun? Ketçapla tadıyorum.
Ketçapla kötü mü oldu lan? <laughs>
Hayır. Islak ekmek vibe aldığım için.
Hmm, ekmek arasına koyalım.
Oğlum çok kötü ya. Beğenmedim ben.
Dur lan, ekmek arasına koyalım.
Sonradan ön yargı mı oluştu ya, anlamadım. O kadar ya o kadar berbat değil, yenmeyecek.
Kanka kötü değil o kadar. Ama yemen için bir sebep olmalı. Mesela vegan olman lazım.
Aynen aynen. Böyle bir şey yani.
<laughs> Dur.
Bayağı kalın yani. Bayağı bir kalın.
Bir şey söyleyeyim mi? Gözüm kapalı olsa köfte demem buna.
Asla demem. Aynen. Mesela dondurma vegandı. O mesela çok güzeldi yani. Vegan falan desen. Gerçi içinde çok fazla etçili bir şey yok da.
Ama aynen burada taklit var.
Aynen, burada taklit var. O taklit değil aslında. Sırf vegan olduğu için aldık. O lezzetliydi. Şu ana kadar yediğim en güzel şey oydu.
Hiç keyifli değil şu an.
Evet, keyifli değil. Ben beğenmedim. Evet, videomuz bu kadardı. Veganları çok seviyoruz. Saygı ve sevgiyle. Kendinize iyi bakın.